Ya yine dışarı çıkma yasağı gelmiş. Artık dayanamıyorum. Nefes alamıyorum. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Evde yapacak bir şey kalmadı. Arkadaşlarımı özledim.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok.
Okula gitmeyi özledim. Ben de S vitamini eksikliği varmış. Starbucks. Onu özledim. Yani bence karantina güzel bir şey. Ailem varmış, onu fark ettim. E küçükken aldığım bir kedi vardı. Büyümüş, onu fark ettim. Netflix'ten dizi izliyorum.
Netflixçiler!
Anne babama bir şey söyle ya. Ben deli falan değilim ya. Kardeşime soralım. Ya benim kardeşim yok ki. <laughs> Baba kaç gündür evdeyiz? yirmi üç mü? Ben kırk altı gibi hissediyorum. Hem sizden şikayetçiyim. Beni böyle bağladınız. Avukatımı istiyorum. Konuşmama hakkına da sahibim. Avukatım gelince dışarı çıkacağım. Kol hareketleri de bittiğine göre omuz hareketlerine geçebiliriz. Diğer yaza bomba gibi gireceğim. Diyecekler ki karantina sana yaramış diyecekler.